Bir adam, bir kadın var içimde. İyice anladım. Bana bunu sessizce anlatıyorlardı. Bir yerde onların yönlerinden. Alımlı bir zarf katlanmıştı uzaktaki. Bulvarların geceye vurdukları. Çağırmasız kır günlerini, zararsız akrepleri. Uzunlamasına yaşayıp yatay bir çocukla kalkan. Bir sürü alışkanlıklar taşıyan. İnsanlığımızı, gülüşü yalnızlar çarşısında. Çağrılmış gümüş seslerini aynadaki yüzlerin. Başkası sevsin diye en seçkin yerine bir şal gezdirirdi. İnsanlığımıza bir şey getirirdi yalnızlarla. Bir sen varsın, hep saçların ağzın. Bir merdiven hücresinde uzak çağrışımlarla koşardın ya, bensem seni sonsuz gelişinle saçından tanıyor, gülüşünden kaçıyor. Eğilip başını işlerimden geçtiğin zaman uzağa bir yolcuya karşı çıkar gibi artık gecikmiş alışıldığım gidişinle. Davranılmaz üstünde durulmaz, hiçbir tüfeğe gelmez bir kekliksem, yüzün soygundan geçmiş öyle bir yerde. Durmuş ki bakışın boynun bozgun. Üstünden bir nehir geçer gibi ya gecedir ondan ya bulanık sudan. Bir hasta gibi ağrımaktasın. Gelişini aldım, onu nasıl harcadım? Denizden bunalıp okyanusa selam çakan vapurun, sevindik adamına birden parka çekildik. Ve birden nasıl bayram bıyıklı, bir yaylım herkesin yaydığı bir merhabayla. Eğip başını işlerimden gittiğin zaman uzağa bir yolcuya çıkar gibi. Senin üstüme çektin önce. Camdan bir mektup dolabının üst üste sayısız koridorunu yüzüme yakın. Başını duvara değdirmiş bir benzetiçle. Josefka benzeri bir bakışındı. Ya da konuşmayı kesip aman sen öyle bir gittin ki benimle. Piknik beni sana verdi önce. Gelişen güneş yalnızlıktan bir göze, eski ellerin ve çağlarınla bir şey uzanmış etin ve hançerinle zamana saf durmuş son gidişindir bu. Bunların hepsi beni çağırıyor sevinçlerimden. Bir denizdir uzun boylu gürültüsüyle. Zaten hangisi kavak zürafası değil. Biri bütün yan odaları bekler, kuşkulu geçer camlardan ve bırakır yerini bir koridor bekçisine.